Oğlum,
Buyur Zühre Sultan.
Handan'la konuştun mu dün?
Ne konuşacağız?
E kızın kalbini kırmışsın. Evlenemeyebiliriz ne demek Mehmet Kemal?
İnanmıyorum ya. Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Şimdi herkes her şeyi anlatmaya başladı.
Ben herkes miyim? Ben senin annenim Mehmet Kemal. Üzme kızı. Bak, sen bu kıza bir söz verdin. Şimdi neden sözünden dönecekmiş gibi konuşuyorsun?
Anne, bu Handan'la benim aramda olan bir şey.
Oğlum, senin anan baban varsa o kızın da bir anası babası var. Ve onlara karşı sorumluluğu. Biz de sorumluyuz Mehmet Kemal.
Anneciğim, bak kalbini kırmak istemiyorum. Ama ben bunu Handan'a söylediysem bir sebebi var. Onun hırçınlığından, beni yönlendirmeye çalışmasından bıktım.
Ah Mehmet Kemal.
Yaptıkları yüzünden babam iki gün önce hayatıma karışmaya başladı. E şimdi de sen. Yeter. Bir de dönüp Handan'ın yaptıklarına bakın lütfen. Tamam. Şimdi izin verirsen hazırlanacağım anne. Anne ben çıkıyorum.
Kemal.
Ee, ben bir Nazire'ye bakayım, bir mutfağa gideyim.
Kemal ben çok...
Şimdi de annemi mi şişiriyorsun?
Ne?
Babam bitti tabii, sıra anneme geldi değil mi? Yine anlatmışsın her şeyi.
Kemal çünkü artık beni dinlemiyorsun. Ne yapsam ne söylesem kızıyorsun.
Handan yapma.
Ben de ne yapacağımı şaşırdım ki. Tamam, yanlışlarım olabilir. Ama inan kötü niyetimden değil.
Ya ben senin niyetini mi sorguluyorum? Davranışların, birkaç gündür yaptıkların... Üzerime geliyorsun, zorluyorsun beni.
Kemal, sana anlattım. Ben senin için...
Ne benim için Handan? İki gün önce konuştuk seninle. Yine yapmışsın aynı şeyleri.
Ya, kavga etmeyelim yine. Bu çok saçma değil mi? Lütfen aşkım. Hadi. Sen benim hatalarımı unut. Ben de dün sinirle ettiğin o kırıcı sözleri. Ne yapıyorsun Kemal?
Kaçıyor musun benden artık?
Handan.
Niye kaçıyorsun benden Kemal? Senin derdin ne? Neden yapıyorsun bunu bana? Neden?
Handan sakin ol.
Olamam. Kırıyorsun. Çok kırıyorsun beni. Yapma bana bunu, tamam mı? Yapma. Benim senden başka kimsem yok ki.
Ne oluyor burada?
Hayatımda senden başka kimsem yok. Ben her şeyimi sana verdim. Hayatta her şeyi senin için yaptım.
Handan?
Handan? Handan iyi misin?
Tamam tamam, yavaş yavaş. Tamam yeter.
Abla ben bir ayran çırpayım.
Ben kalkayım biraz.
Dur kızım, hemen ayaklanma.
Hiç olmazsa bir oturayım.
İyi misin?
Umrunda mı Kemal? Gerçekten umrunda mı?
Mehmet Kemal. Yukarıdan benim tansiyon aletimi al da gel hadi oğlum. Hadi.
Gerek yok Zühre teyze. İyiyim ben.
Olur mu kızım? Bir tansiyonunu ölçelim. Düştü mü çıktı mı bir öğrenelim. Hay Allah.
Kemal'in telefonu. Alo?
Alo? Handan yenge, benim Berat. Kemal'le görüşecektim ben ama.
Müsait değil şu anda.
Ha tamam. Ee, ben sonra şey yapayım o zaman.
Aha.
Kimdi?
Berat.
Müsaitim aslında. Öyle değil mi? Neyse. Sen iyiysen ben Berat'a gidiyorum. Görüşürüz.
Oğlum!
Aferin Berat. Sen neler düşünüyorsun? Adam orada sevgilisiyle beraber. Yok artık daha fazla saçmalamayacaksın. Yeter.
Berat?
Tamam işte, söyle babama halletsin. Arttırsın limitini şu kartın. Ay anne, canım sıkkın zaten, ne yapayım? Alışveriş yapınca rahatlıyorum. Kemal yüzünden evet. Hiç ilgilenmiyor ki benimle. Ne bileyim ben. Aklı fikri şu gecekondu mahallesinde. Berat var ya, arkadaşı. Hep onunla. Yüzünü zor görüyorum. Ne? Yok artık. Ne demek başka bir anne? O varoş mahalleden kız bulacak değil ya.
Neyse, kapatıyorum ben. Konuşuruz.
Biraz ileride yayın evi. Beğeneceksin, çok sevimli bir yer. Efendim?
Nasılsın canım?
İyi, sen?
Daha iyiyim. Hiç aramadın da.
Meşgulüm ondan.
Hmm. E ne yapıyorsun? Kiminlesin? Berat'lasın değil mi?
Ya Berat'lıyım. Duraktayız.
Ne zaman geleceksin?
Bilmem. Birkaç saat daha takılırım durakta.
İyi. Görüşürüz. Bakalım beni karşında görünce ne yapacaksın Kemal? Burası ne böyle ya? Of Kemal, of!
Ya inanmıyorum. Her şey yolunda gidiyor. Avans da verdiler biliyor musun? Hani bu kadarını beklemiyordum. Ya daha kitabı bile bitirmedim Kemal.
E canım, memnun kalmışlardır çalışma hızından.
Kemal, sana ne kadar teşekkür etsem az.
Sıkılmadın mı?
Neden?
E teşekkür etmekten. Yüz kere teşekkür ettin ya. Sen çalıştın, sen kazandın.
Sen de bir yemeği hak ettin ama. Şimdi sana harika bir yemek ısmarlayacağım.
E hadi bakalım.
Ağaç oldum burada ya. Yok işte yok.
Ben geçen gün de geldim buraya. Yine buraya oturdum.
Peki benim yerimde kim vardı?
Kimse. Tek geldim.
Handan yenge.
Merhaba.
Sen gelir miydin buralara ya?
Size bir bakayım dedim. Kemal yok mu? Burada değil değil mi? Yok değil mi? Burada yok. Yalan mı söyledi bana?
Yok canım, neden yalan söylesin? Buradaydı Kemal. Ee, sonra...
Tamam Berat, kes kıvırmayı. Her şeyi anlatacaksın bana. Kemal mahalleye neden bu kadar sık geliyor? Neler oluyor? Hayatında bilmediğim ne varsa öğreneceğim. Bir bir anlatacaksın.